Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yasin. Bugün sizlerle şu açıklanmayan piramidin sırrını açıklayacağım arkadaşlar. Özür dilerim, diyemedim. Neden diyemedim ben de bilmiyorum. Bu piramidin içinde arkadaşlar hediyeler var. Tabi bazı arkadaşlarımız böyle içeri giriyor. Dur ben şöyle şuradan gireyim de. Buradan giriyor. Buraları ben ışıklandırdım. Böyle hard diye buraya düşüyor arkadaşlar. Bunun altında TNT'ler var. Onlar da patlıyor tabi. Gördüğünüz gibi. Açalım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. O bronz elma, copper, gold, 9 tane gold, 3. Güzel şeyler çıktı. Game mode'dan çıkayım arkadaşlar. Şunları alayım. Chest'leri de alsam mı ki? Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Normal survival bölüm gelebilir. Tekkit Lite da gelebilir. Hexxit. Onlar gelebilir yani. Bunun üstünü kapatalım da. Baktık. Evet arkadaşlar, piramidin sırrı bu. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutun demeyeceğim. Unutmayın. Arkadaşlar size gitmeden son bir şey daha söyleyeyim. Ne geldi ya? Şu an ben Tekkit Lite'dayım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız yeni bir dünya oluşturdum. Onda bir şey yapacağım. Save. Yani yeni bir harita. Kuzenime Minecraft'ı öğretiyorum. Onun için ev yapacağım buraya. Kurduğum server'a şey yapacağım. Atacağım bu haritayı. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi set 2. Ha, köpek.
Aha bizim kuçumuz oldu. Gel kuç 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 kuç. Gel bir tane daha yapalım. Gel lan gel. Buna dal. Dal ona dal. Dal oğlum. Olsun kavga ediyorlar. Gel git lan. Gebertçi. Gel oğlum. Öh. Öh. Yapalım yap. Neyse. Evet arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler.